Adalet dediğiniz şey her hafta cuma namazında hutbede imamın dilinden dinlediğimiz Nahl suresinin 90. ayetiyle Allah'ın bize emrettiği temel bir farzdır, hatta efrazdır, farzlar üstü bir farzdır. Peki öyleyse Allah aşkına her cuma Nahl suresinin 90. ayetinde Allah size adaleti emrediyor diyen bu Müslümanların hayatında niye bu kadar adaletsizlik var? Niye biz bu meseleyi anlamıyoruz? Niye zayıfların yanında değiliz? Niye ezilenlerin yanında değiliz? Niye bir yerde mazlum varsa mazlumun dinini sorguluyoruz? Mazlumun dinine bakılmaz. Mazlum mazlumdur. Yeryüzünün bütün mazlumlarının hamisi sadece ve sadece Müslümanlar olur. Müslümanlar olmalıdır. Şarktan garba kadar, kuzeyden güneye kadar yeryüzündeki bütün Müslümanlara ancak ve ancak mazluma sahip çıkma mükellefiyetinde Müslümanlar el uzatabilir. Müslümanlar bunu yapabilir. Ama nerede? Bırakın şarkı garbı. Şurada şu coğrafyada bile 100 senedir yapılan zulümlere karşı en gür sedayla Müslümanlar durması gerekirken en kısık ses Müslümanların sesi oldu. Bu da bir öz eleştiri olarak buradan söylenmesi gerekir. Mazlumun yanında yer almak bize Allah'ın yüklediği bir mükellefiyettir. O halde eğer biz adaleti esas almak durumundaysak her zaman için bizim yerimiz mazlumun yeri olmalı. Mazlum neredeyse biz orada olmalıyız. Zalim bizdense eğer biz o zalimin karşısında olmalıyız. Zalim bizdense ben bizden değilim demeliyiz. Bunu demek imanın bize yüklediği bir mükellefiyet, bir vecibedir. Böyle anladığımız zaman alemlere rahmet olarak gönderilen o kutlu Nebi'nin bize söylediklerini anlamış oluruz.